Oh be, sonunda okula geldik. Şimdi öğrencilerin korkulu rüyası olacağım.
Ne oluyor lan? Bu ses de ne? Bir dakika, bu ses bana bir yerden tanıdık geliyor.
Lan bu ses Nugget'in. Evet, artık nöbetçi öğrenci olduğuma göre koridorda istediğim gibi dolaşabilirim ve bana karışan da yok. Nugget, lütfen bana yardım et. Cicilerimi kaybettim. Ne cicisi? Ha, şu geçen sınav haftasındaki o yaptığın tasarım mı? Onu mu kaybettin? Ama ben arayamam ki. Nugget, lütfen bana yardım et. O benim en iyi arkadaşım oldu. Onu kaybetmek istemiyorum. Of tamam, hadi neyse ne. Oradan gitti. Hadi sen de onunla beraber git. Teşekkürler Nugget. Artık bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Neyse bari ben de kantine gideyim. Oo kanka, nöbetçi öğrenci olmuşsun be ya. He valla, Nagiş hasta olduğu için öğretmen görevi bana devretti. Dışarı çıkıp takılak mı le? Maalesef nöbetçi öğrenci olduğum için dışarı çıkmamam gerek. Koridorda dolaşabilirim. Of tamam, gidiyorum ben. Sen de kendi başının çaresine kendini... Baget, baget sakin ol lütfen baget.
Ulan sen hayırdır? Asıl sen hayırdır. Senin doğduğuna pişman edeceğim. Sen hayırdır. Biz sizden daha büyük. Yok ya. Hayırdır?
Ne oluyor lan burada? Çıkışta sizle görüşeceğiz le. Buradan ses mes falan filan geliyordu. Ne oldu? Sorma be. Karşı sınıflar bize karıştı. Onlardan intikam alacağız. Bekle, aklımda bir plan var. Plan neymiş? Sulu Göz Mehmet eskiden orada okuyordu. Onu gönderebiliriz ve onları oyalayabiliriz. İyi fikir. Hey gençler merhaba. Vay be, uzun zamandır görüşemiyorduk. Aynen lan, iyi ki hatırlattın Kebo. Nasılsın? Beraber dışarı çıkalım. Vallahi ailemiz yok. Birileri bize karıştı. Bana da karıştılar, merak etmeyin. Hadi gelin dışarı çıkalım. Tamam, birazcık da temiz hava almış oluruz ha, iyi fikir. Tamam, bölge güvenli. Gelebilirsiniz. Zeynep neden beni buraya çağırdı be? Sorma be, bize deterjan lazım. Burayı sulamazsınız inşallah. Ya merak etme, sulamayız, Allah Allah. Siz bize ver. Of tamam alın. Dök yavrum dök. Onlar şimdi bayılıp biz de kaçacağız. İntikam böyle alınır işte. <laughs> Evet kanka.
Oh be, iyi solukladık ya.
Aynen, çok iyi solukladık. Bir dakika. Benim gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun?
<coughs> Hadi görüşürüz. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Evet çocuklar, size bir tane daha iyi haberim var. Birincisi, Nugget görevini çok iyi yaptığı için ona bir yıldız veriyoruz ve
seçilmiş kişi yapıyoruz. Ya hocam, ben zaten yükseklerdeyim ya. Geçen sınav haftası da çok iyi yapmıştım hatta. Mükemmeldi, mükemmel. Her şey çok iyi gidiyor benim için.
İkincisi ise yarın müdürün doğum günü ve siz ise 5F sınıfı ile yarışma yapacaksınız.
Bir dakika ne? Bir dakika ne? Olamaz.
Durumlar iyi. 5E sınıfı ile savaşacağız.
Müdürün doğum gününü bir kaosa çevirip onlardan intikamımızı ağır ödeyeceğiz.
Evet gençler, plan başlasın o zaman.